Şehadet getir dede. Gidiyorsun.
Demirden korksaydık trene binmezdik aslan parçası. Ver gelsin bakalım.
Ne oluyor lan?
Gel. Gelmeyeceğim mi? E peki.
Kes lan şunu! Alo!
Ne?
Kes şunu lan!
Ha pardon. O yine ölüler cesetler. Babacığım nasılsın? Kusura bakma. Müzik biraz yüksekti. Sen sevmezsin. E Serdar da sevmiyor baba. Acaba siz kardeş olabilir misiniz acaba? Ha, kötü şakalar.
Yamaç.
Çukur evimiz, İdris babamız.
Ne yapıyorsun lan sen?
Ha, sen vardın değil mi? Serdar ne istiyorsun?
Oğlum. İyi misin lan sen?
Önümde diz çökeceksin ve özür dileyeceksin.
Yamaç!
Özür dilerim.
Lan neler yapıyorsun?
Oldu mu? Alıyor muyum Sena'yı? Alıyor muyum babamı? Bu kadar mıydı? Hadi bir şey söyle Serdar. Ah canım Serdar'ım benim ya. Parmağını kopardık ya. Hiç iyi yapmadık. Biz senin parmağını kopardık. Sen bizim sevdiklerimizi aldın. Büyük hamle ama helal.
Ne içtin oğlum sen?
Oğlum sorun da o. Hiçbir şey içmedim. Senin sayende böyle oldum ben. Yavaş. Şimdi bir oyun oynayacağız. Benim canım sıkıldı. Ben ebeyim. Seninkilerden birini seçeceğim. Piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, cimlastik. Serdar eğil. Eğil!
Manyak orospu çocuğu.
Babacığım görüşürüz.
Yamaç!
Babacığım kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Serdar'ım sen de. Bak ölme arada bozuşuruz ha. Söz verdin bana lan. Çocuklar sevgi, barış, kardeşlik.
Bildiğin deli lan bu. Dede! Bu ne? Böyle bir şey olabilir mi ya? Yürü.
Beyefendi. Bizim konuyla alakamız yok. Biz de çıkabilir miyiz? Çoluk çocuk bekler evde.
Ne çıkması lan, burada kalıyorsunuz. Biz gidiyoruz.
Yemedi pezevenk.
Adam çağır, burada kalıyorsun. Yamacın aklını ikiye böleceğiz. Gerçi bölünecek fazla bir şey kalmamış ya. Telefonları da topla. Yürü.
Hay ben senin yapacağın işi aşırtmanını siktiğim.